Finansal tablolar analizi muhasebe tarafından düzenlenen, hazırlanan finansal tablolardan yararlanarak yapılmaktadır. O nedenle konuya başlamadan önce muhasebenin ve finansal tabloların kısa bir tanımını yaparak başlamak istiyorum. Analiz türleri nelerdir diye baktığımızda analizden yararlanacak olanlara göre analiz türleri 3 başlık altında toplanabilir. Finansal tablo analiz tekniklerine isim olarak tanıyalım. 4 başlık altında toplayabiliriz analiz tekniklerini. Bunlar karşılaştırmalı tablolar analizi ki yatay analiz olarak da bilinir. Bir diğeri eğilim yüzdeleri analizidir. Bunu da trend analizi olarak ifade ediyoruz. Üçüncü bir analiz yöntemi yüzde yöntemiyle analizdir. Bu da dikey analiz olarak isimlendirilir. Ve diğer bir analiz tekniğimiz oran analizi olarak ifade edilmektedir. Baz kabul edilen, yani karşılaştırmaya esas alınan yıldaki finansal tablo tutarlarının diğer yılların tutarlarıyla karşılaştırılarak yüzdelerin hesaplanması ekranda görünen oran yardımıyla yapılır. Bu oranı şöyle hesaplıyoruz. Finansal tablo kaleminin karşılaştırılan yıl tutarı bölü finansal tablo kaleminin baz alınan yıl tutarı ve bu sonucu yüzle çarptığımızda yüzdelik ifadesi ortaya çıkıyor. Bir örnek verecek olursak, işletmenin 2015 yılına ait bilanço ve gelir tablosuna ilişkin bazı rakamları ekranda görünüyor. Şimdi baktığımızda, bilançosuna baktığımızda işletmenin kasasında 4000, alıcılar hesabında 8000 lira var. Tabii ki farklı dönem varlık kalemleri de var. Hepsi birlikte dönem varlıklar toplamı 28.000 lira. Diğer taraftan aktif toplamının da farklı kalemlerde eklenince 52.000 lira olduğunu görüyoruz. Finansal analiz yöntemlerinden bir tanesi de oran analizi yöntemidir. Oran analizi bir işletmenin kısa ve uzun vadeli borç ödeme gücünü, varlıklarının verimliliğini ve karlılığını, kaynaklarının dağılımını ölçmek amacıyla gerçekleştirilen, finansal tablolarda yer alan kalemler arasında matematiksel ilişkileri araştıran statik bir analizdir. Net işletme sermayesi devir hızı da benzer bir şekilde hesaplanır. Öncelikle ortalama net işletme sermayesinin hesaplanması gerekir. Yine bilançodan yararlanarak ortalama net işletme sermayesini 699.500 lira olarak hesaplıyoruz. İşletmenin net satışlarını gelir tablosundan alıyoruz. 1.625.000 bölü 699.500 2,32 çıkıyor. Şimdi bunları değerlendirelim. İşletmenin 2015 ve 2016 yıllarında net işletme sermayesi sırasıyla 610 bin liradır ki bu 610 bin lirayı 1 milyon 500 bin eksi 890 bin şeklinde bulduk. 2016 yılında 1 milyon 657 bin eksi 868 bin 789 bindir. Ortalama net işletme sermayesi de bu rakamlara göre 699.500 liradır. Buna göre net işletme sermayesi devir hızı oranı 2,32 olarak hesaplanmıştır.